Ama ben bir şey sormak istiyorum. Odaya ilk girdiğimde dikkatimi çeken şey komodinlerin
Yan duruyor.
Yan çevrilmiş olması.
yani yan duruyor. Hani açılmıyor. Hani kullanamayacağın için onu
Yo, ben gayet iyi kullanıyorum. Şarj aletlerimi, kremlerimi koyuyorum. Yan çevirmemizin nedeni de gördüğün gibi yatak odası çok dar. Bunu bu şekilde de çevirdim, bu şekilde de çevirdim. Şurada bir duvar daha önde, orası daha arkada, daha dengesiz oluyordu. O şekilde kullansam en şeyi oydu, oluru oydu. O yüzden
yani eğer seni rahatsız etmiyorsa hani ben olsam yatağı böyle kullanırım.
Ya da
iptal etmeyi düşündük, bize de sunuldu.
hı hı.
Ama zaten komodinlerden çok fazla bir şey fiyatta düşmüyordu.
Hı hı.
Ben de neden almayayım dedim. Hani yarın bir gün çocuk olduktan sonra en azından taşındığımızda mesela komodinlerimi daha geniş bir eve gidersem daha rahat kullanırım. Çünkü odanın bir parçası.
Buraya da konumlandırabilirdin.
Üzerinde
Belki bir dolap gibi falan.
Ben onu da yaptım. Üst üste koyup hani makyaj aynasıyla uyumlu olsun diye ama olmuyor.
Evet. Evet.
Üzerinde bir de ayna var. Seni çok zorlamıyor mu onu temizlemek?
Çok zorluyor. Aşırı zorluyor.
Evet, çok yani sürekli kullandığım bir yer.
Ben onun, evet, onun ayna olduğunu aslında dikkat etmemişim.
Eve gelince mi fark ettin?
Evet, ben siyah bir şey sandım. Sende olduğu gibi hani düz bir ahşaptı.
Evet, ben de yatağımı bazalı diye aldım. Eve geldiğinde bazasız çıktı. <laughs> Evet.
Evet, ben bir de Tarsus'ta yaşadığım için çeyiz alışverişine çok nadir geliyordum. Hani hızlı hızlı hemen işlerimizi bitirip geri dönüyordum. O yüzden çok detaylı bakamadım.
Ben perdeni söylemek istiyorum. Ben burada salonda kullandığım fonu isterdim. Böyle çok beyaz kalmış bence yatak odan. Çok aşırı beyaz. Evet, beyaz sadelik,
Evet.
Evet.
güzellik, şıklık, hoşluktur. Ama sanki böyle kendinden de bir şeyler koymanı isterdim. Sanki şey gibi olmuş. Mobilyacıdan almışsın, gelip koymuşsun.
Hı hı.
Yani buraya ne mobilya koysan evet evde çok güzel dururdu.
Hı hı.
Ama hiçbir yani koymuşsun kalmış öyle.
Kendinden bir şey katmamış.
Tamam.
Kendinden hiçbir şey katmamışsın.
Yok, ben kendimden bir şey kattım Nurşen'cim.
Evet.
Fon da aldık. Yatak odamın aynısı. Ölçülerimle de uyumlu olsun diye. Ama zaten yatak odam çok dar olduğu için daha da karşı genişliği çok daralttı. Daha da çok küçük durdu yatak odası. O yüzden geri söktüm.
Perden salondakiyle aynı mı?
Evet, ben zaten hani düz çok detay koymadığım için aynı olmayabilir. Çünkü bunları eşim aldı. Salonu da eşim aldı.
Aynı gibi duruyor.
Aynı gibi duruyor.
Evet, biliyorsun hani bu cibindirik derler. Ben o tarz perdeleri çok seviyorum. O yüzden evimin genelinde bu perdeleri kullanmayı tercih ettim.
Bu arada Çağla yatak, halı ve yatak örtüsü biraz İskandinav tarzı daha yakın.
Hı hı.
Ama mobilyaların daha spor duruyor. Neden böyle tercih ettin?
Şöyle yatak örtüsünü ben çok önceden, yani ilk çıktığı şeylerde almışım. Ben çok kabartmalı yatak örtülerini sevmediğim için daha düz olsun diye.
Yatak örtüsü kendi başına çok mükemmel zaten.
Evet.
Çok güzel.
Ondan sonra halı da aynı şekilde. Girişimde de bu şey saten boncuk tarzı bir şey deniyor sanırım. Ondan vardı. Kaldırdım kirlendiği için.
Evet, zaten bu daha bohem bir halıya da benziyor.
Evet. Ben hani çok hoşuma gittiği için aldım. Öncesinde işte yatak odası yoktu maalesef.
Ben yatak örtüsünü çok Beğendim. Gerçekten çok güzel. Yatak örtüsüne bayıldım diyebilirim hatta.
Evet ya aynı şekilde.
Teşekkür ederim.
Evet.
Peki
Ne kadar aldığını ben çok merak ediyorum.
2100 liraya diktirdim.
Kendin diktirdin.
Diktirdin.
Hı hı.
Ben çok yani yatak örtüsünü çok beğendim.
Güzel.
Evet. Teşekkür ederim.
Ben bir de şey söylemek istiyorum. Avizen gold. Yani bu
Gold değil,
eskitme gold diyelim o zaman. Ben bu odada başka eskitme gold göremedim. Siyah var.
Evet, tek başına kalmış.
Sanki mutfaktaki avizeyi buraya taksam daha güzel olurmuş.
Evet, bunu da mutfağa taksan olabilirdi.
Daha iyi olur sanki.
Yok, o da olmazdı bence. Şey diye aslında ben eskitme gold seçtim. Hani yatak odam daha böyle halım da kahve tonları, yatak başlığım daha krem ya. O direkt siyah taksam çok keskin dururdu aslında.
Aslında bohem sevmiyorum dedin ama bu odaya bir tık böyle el atsam bohem olacak gibi duruyor. Yatak örtüsü, yatak takımı, halı.
Olmaya çalışmış ama olamamış.
Evet, arada kalmış gibi.
<laughs> Bu arada ben mutfağa taktığım avizeyi burada da denedim nasıl olacak diye. Çok keskin bir görüntü duruyor. Yani yatak odamın geneli çok beyaz, çok açık tonlarda olduğu için o orada çok keskin duruyor.
Yatak odası takımının fiyatı ne kadar?
Yatak odası takımım 60 bin lira.
Perdeler?
2300 civarında.
Bir de şey giyinme dolabın nerede acaba?
Çok dar olduğu için çocuk odasında kullandım onu.
Halını ne kadar aldın?
Çok fazla hatırlamıyorum da o da 2000 lira civarındaydı. Çünkü komple almıştık.
Çağla'cığım ben bir şey söylemek istiyorum. Kapıdan içeri girer girmez dikkat da çok güzeller. Birden fazla fotoğraf paylaşmıştı, görmüştüm.
Evet. Hediyeler de vardı.
Tesadüfe bak. Evet, çok güzeller.
Evet. <laughs>
Allah mutlu etsin diye aklımdan geçirmiştim.
Güzel fotoğraf ama bir de şey elindeki gelin çiçeğini mutfakta kullandığın
Evet, o
Evet.
dolabın içinde gördük.
mutfakta laleler.
Sanırım aynısı değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Evet, evet, o.
Hanımlar, yorumlarınız bitmiş gibi görünüyor.
Evet,
Evet.
Evet, bitti.
bitti.
Öyleyse haftanın son ödüllü oyununu oynamaya gidelim. Çağla'nın kol kasları hızlı portakal sıkacak kadar güçlü müymüş görelim.
Yeleğimi giydim. Hazırım. İnşallah sizden daha az sürede yaparım. Bakalım Gizemciğim.
Bak
Göreceğiz bakalım.
Bakalım canım.
bakalım kolay mıymış?
Vallahi bir yaşıma daha girdim. Kimse inşallah demedi.
Evet, nazar boncuklarımı o yüzden verdim. Nazar değmesin, kıskanmasınlar diye iyi ki de vermiş oldum. Canım kayınvalidemden örnek almış oldum.
Çağla'cığım, kurallarımızı son kez de senin için hatırlatayım, ardından başlayalım. 4 adet portakalı ortadan ikiye bölüp hiç kalmayacak şekilde suyunu sıkıyoruz. Sıkılan portakal suyunu sürahiye aktarıp bitti diyoruz. Şayet portakallarda su kaldıysa her biri için sürede 5 saniye ilave ediyoruz. Oyunumuzu en kısa sürede tamamlayan gelinimize ise artı bir puanla beraber pizza ve pide fırını hediye ediyoruz.
Camiye gidiyoruz. YusoHayal.
Hazırsan geri sayıma başlayalım mı Çağla?
Sen uzan hayal. Allah.
Hazırım.
Üstüne
3, 2, 1.